eritilecek Azna vuruyorsan da bu kılıçlar güçlenecek Gökdemire yürümüş karanlık savaşçılar Masaka ceza ile bugün her başlar Toprağın altından üstüne kadar korkusalar Çıkacak <laughs> şey, <Ölüyor> işaretler var Dağların ardında bekle işte ağları aksınlar Dağların hakkında evet, tamam. konuşsan ya dağlar sandım. seni Büyük sizce düşük kalem Şahilleri sizin fark etmediğiniz gizli işaretler Kafirlerin kolyanla zannettiğin çizgi filmde bile anlam verin Her ışıksa gerçek değil tek göze dürbünde eğim Eğer gözüm seyirmezse tam isabet kurşun gelir Sıcak cehennemden serin ama gene de her Öyle şey gelir Benim elim konum bağlı sanki senden farksızım Ne desek de boş zaten hep biz en sonunda haksız kapsız insanlık biz hep bir sapmışız İnsan oğlu durmamış biz durmadan savaşmışız Barış şapmacık barış karşılıksız değil artık bir barış karmaşık Her bir metre karede yarış her bir metrekarede metre hile yapan efendiler Birçok yerde dolayı kalın kapkacak ama gider Atılan toplanan kafirler helak Ruhur maaşılır ve bütün kaleler zapt Çembere alınmıştır kanlı ödetilecek Asla vurun gırtlanda bu kılıçlar güçlenecek Kendine karanlık savaşçılar Masaka ceza Bölgedeki tüm düşmanları haklayın üstüne kadar korkusalar oh. Soğuk işaretler Masaka var. geldi Ayılar cevap verdi Yağmur altında kalanın bitmez derdi Toz pembe dünyada şeytandır yerli İnsan gözü çıkla belli Ağaç yaprak versin Sokaklar dersin kan. Sıcağı beklersin ama buzlandır mevsim Hani asırın kış her gün gelsin Kurtlar gelsin gelip soframızı sersin Şunluklar sert olsun duvarlara vurdum Beton taş arası tüm Rüzgarlar düşmanları haklayın Dünya hep yalandı bırak zaman kursun Köyden bu sefer adres olan kurşun Masaka cezası sistemde sarsılış Göz görmez ki perde açık basılmış Acı insan ölmeden topraklar kazılmış Savaşta anlaşma kanlarla yazılmış Akıllar nalarla toplanan kafirler helal Yeridir maaşılır ve bütün kaleler rızap Çembere yakıştır. Kanla ödetilecek Asla vurun da bu kılıçlar güçlenecek Tek demire bürünmüş kanlı savaşçılar Masaka cezası Bugün türlü işaretler var Öleğim, tamam. tamam, tamam, tamam. Büyük kurt, ilk kan. Geri ki tüm düşmanları haklayın.